Söyle tanrıça, Peleus oğlu Ahilos'un öfkesini söyle. Acı üstüne acıyı akalara o kahreden öfke getirdi. Ulu canlarını Hades attı nice yiğitlerin. Gövdelerini yem yaptı kurda, kuşa. Buyruğu yerine geliyordu Zeus'un. İlk açıldığı günden beri araları. Erlerin başbuğu Atresoğlu'yla tanrısal Ahilos'un. Onları birbirine düşüren hangi tanrı? Apollon, Letolu Zeus'un oğlu. Kralı kızıp orduya kıran salan o. Hruses bir yığın kurtulmalıkla Akaların tez giden gemilerine gelmişti. Bir bir yalvarıyordu tekmil akalara. Daha çok elleri dizen Atresoğlu'nu yakarıyordu. Güzel fizikli akalar, Atresoğulları, Priamos'un elini yerle bir edesiniz. Sonra sağ salim dönesiniz evinize. Alın bu kurtulmalıkları, kızımı verin bana. Korkun Apollon'dan, sayın onu. Tekmil akalar bir ağızdan bağırıştılar. Alınsın değerli kurtulmalıklar, doğacıya saygı gerek. Ama Agamemnon'un gönlünce değildi bu. Ters değil, kovdum onu. Şöyle dedi. Sakın seni bir daha görmeyeyim ihtiyar. Şu koca karınlı gemilerin yanında. Haydi kır boynunu. Düşmesin buralara yolun. Yoksa ne değneğinden hayır görürsün ne şeritlerinden Tanrı'nın. Şuradan şuraya bırakmam kızını. Orada, Argos'ta, yurdundan uzakta. Yatağıma gire çıka, tezgahına gide gele benim yuvamda kocayacak. Kızdırma kafamı, düşün kendi canını, dön evine. Böyle deyince o, ihtiyarın korku düştü içine. Sesini çıkarmadı. Eğdi boynunu. Gitti uzakta bir yerde yakardı buldu.
Eğdi boynunu falan düşünsene orada, acele etme.
Yüce. Efendim?
Eğiyorsun, yürüyorsun. Yani acele etme, bir şey yetiştirmiyoruz.
Eğdi boynunu, sesini çıkarmadı. Yürüdü uğuldayan denizin kıyıları boyunca.
Hayır hayır, ben mi yanlış hatırlıyorum? Böyle eğiliyor, meyiliyor, orası değil mi bu? Şöyle yapıyor, böyle yapıyor.
Ha tamam, doğrudur.
Yani tiyatro bu.
Böyle deyince o, ihtiyarın korku düştü içine. Sesini çıkarmadı. Eğdi boynunu. Yürüdü uğuldayan denizin kıyıları boyunca. Gitti uzakta bir yerde yakardı durdu. Yüce Apollon'a güzel saçlı Leto'nun doğurduğu. Ey Hürüse'yi, kutsal killayı koruyan, gümüş yaylı Tenedos'un güçlü kralı Smintheus, dinle beni. Bir gün sana yaraşır bir tapınak yaptıysam, senin uğrunda boğaların, keçilerin yağlı butlarını yaktıysam, sen de tezelden dileğimi yerine getiriver. Gözyaşlarımın öcünü al danalardan, oklarınla.
Böyle deyince o, Phobios Apollon da dinledi onu. İndi Olympios'un doruklarından köpürmüş öfkeli, omzunda yayı, iki ucu kapalı oklu. Kızgın tanrı indi gece gibi. Yerleşti gemilerin ardına, saldı okunu. Bir vınlama çıktı gümüş aydan, korkunç, acı. Önce katırların, köpeklerin düştü peşine. Sonra saldı sivri bir ok insanların üstüne. Kavruluyordu birbiri peşi sıra bir yığın ölü. Ahalus halkı meydana çağırdı 10. gün. Bunu akkollu tanrıça Hera koymuştu kafasına. Ölüp giden akalara içi yanıyordu. Halk bir araya gelince Ayates Ahalus ayağa kalktı. Dedi ki: Ey Atresoğlu, birazdan geri döneceğiz herhal. Yurdumuza geri gideceğiz. Bak yiyor akaları savaşla bir olmuş salgın. Gel bir duacıya, bir düş yorumcusuna başvuralım ya da bir biliciye. O söylesin bize Phobios Apollon'un bu büyük öfkesi neden? Adak mı adamadık, yüzlü kurbanlar mı kesmedik? Başımızı uzaklaştırması için şu salgını. Boğaların, lekesiz keçilerin razı mı ya dumanlarına? Böyle deyip oturdu o. Kalktı hırsla. Kalhas, Testor'un oğlu, düş yorumcuların en büyüğü. Biliyordu her şeyi, geçmekte olanı, geçmişi, geleceği. Ona bu hüneri Phobios Apollon vermişti. Bu hünerle ta İlyon'a gelmişti akaların gemileri. Kalhas söz aldı. Düşüne taşına dedi ki: Ey Ahalus, Zeus'un canı ciğeri, Phobios Apollon'un öfkesini açıklamamı buyurdun benden. Anlatayım ama sen de iyi dinle beni. Yardım et canla başla, ant ver. Benim yanımda ol hem sözünle hem işinle. Biliyorum kızdıracağım Argosluların saydığı adamı. Onun her yerde sözü geçer. Kral azgın olur kızınca ayakta kalınan birine. Bir zaman öfkesini yenerse de unutamaz kinini. Dışarı vurana dek taşır yüreğinde onu. Öyle bir günde beni korur musun? Nasıl? Ayates Ahalus karşılık verdi. Dedi ki: Korkma! Söyle bakalım şu tanrı buyruğu ne? Tanrı buyruklarını danalara bildirmen için sığındın Phobios Apollon adına ant olsun ki Kalhas. Erlerin başbuğuyla övünen Agamemnon olsa bile lafını edeceğin, ben ayakta, sağ salim gördükçe gün ışığını, şu koca karınlı geminin yanında bir tek Argoslu yumruk indiremez sana. Böyle deyince o rahatladı usta yorumcu. Dedi ki: Yok yok, ne adak için kızdı o, ne yüzlü kurbanlara. Agamemnon duacıya saygısızlık etti de ondan. İstemedi kurtulmalıkları, salmadı kızını. Bu yüzden çok acı çektirdi okçu tanrı size. Bundan sonra da çektireceği var. Vermez salmadan kurtulmalık pazarlıksız kızı sevgili babasına Agamemnon. Kurban etmezse 100 kutsal sığır Hrise'ye, çok bela getirir okçu tanrı size. Bunlar olursa tanrı yola gelir yatışır.
Kalktı hırsla gücü yaygın Agamemnon. Yiğit Atresoğlu. Kapkara bir öfkeyle doluydu yüreği. Gözleri yanıyordu yalım yalım. Dik dik baktı Kalhas'a. Dedi ki, seni gidi yolsuz haberci. Hep kara haber getirir gönül eylersin. Ne tatlı bir sözün ne hayırlı bir işin var.
Ortaya çıkıyor Kazım. Önce dikkat etmemişsin. Şu çok belirgin oluyor kamerada tabii. Oyunda belli olmuyor açıkçası. Böyle böyle yaptığın zaman bir şey sözcükler arıyorsun gibi oluyor. Sinemasal açıdan bakarsak sen sözcük arıyorsun bir yerden böyle yapınca. Ama öbür türlü tabii tiyatro olarak belli olmuyor bu. Yani tiyatroda iyi, fena değil bu. Biraz kendini zorla yani. Çünkü sonuçta şimdi prova ne yazık ki böyle. Yani çekim provası olmuş oluyor. Evet, devam et sen istediğin yerden. Onu bir düşün ama yani söylediğimi.
Tutmuş Tanrı buyruğunu Danaolara bildirirsin.
Hah, bak şimdi daha iyi oldu. Düşündün, düşündüğünü düşündün, yavaş hareket ettin. Öbür türlü böyle böyle oldukça hani tavuk böyle şey alır ya, suyu alır, Tanrı'ya bakar, suyu alır, Tanrı'ya bakar. Şimdi daha iyi oldu. Tamam, güzel. Yani bu açıdan ama tabii. Çekim açısından. Güzel.
Doğrusunu isterseniz asıl karım Klitemnestra'dan üstün o kız.
Hı hı. Tamam, çok güzel.
Ondan aşağı değil yapısı, boyu posu.
Hah.
Aklı fikri yerinde, üstelik ev kadını.
Tamam, çok güzel.
Geri vermeye razıyım gene de. Yok derseniz başka çaresi. Yeter ki bana bir armağan verin. Bir ben armağansız kalmayayım komutan. Benim için yakışık alır bir şey değil bu. İşte bakın benim armağan gidiyor başka yere. Böyle deyince o Ayates Ahilus karşılık verir. Dedi ki, ünlü Atresoğlu, doymak bilmez adam. Ulu canlı akalar nereden bulsun da armağan versin sana? Elimizde yediği alınmış mal mı var ki? İllerden ne talan edildiysek hep bölüşüldü. Doğru olur mu onları toplamak yeniden? Haydi durma, sun Tanrı'yı sen şu kızı. Biz akalar veririz sana 3-4 katını. İş ki güzel surlarla çevrili Troya elini tan etmeyi buyursun Zeus bize. Böyle deyince o Kral Agamemnon karşılık verdi. Dedi ki, ey Atresoğlu, ey tanrısal Ahilus, yiğitliğine yiğitsin ama saklama benden fikrini. Niyetin ne? Senin armağan olsun, benim olmasın, öyle mi? Onu geri vermemi bunun için istiyorsun demek ki. Eğer ulu canlı akalar tam istediğim gibi ona denk bir armağan verirlerse başımın üstünde yeri var. Yok vermezlerse ben kendim gidip alacağım. Ya seninkini alacağım ya Aias'ınkini ya da Odysseus'unkini alacağım. Biliyorum kime gitsem kızacak bu kez de.
Neyse konuşmayalım, şimdi sırası değil. Tanrısal denize kara bir gemi sürelim. Kaç kürekçi gerekliyse arayıp bulalım. Yüzlük kurbanları koyalım içine. Güzel yanaklı Briseis'i de gemiye bindirelim. Sözü geçen birisi olsun geminin kaptanı. Ya Ayyas, ya İdemeos, ya Odysseus. Ya da sen Pelesoğlu, erlerin en korkuncu ya da sen. Kessin kurbanları, koruyucu Apollon'u yatıştırsın. Öylesine biri.